Bugünkü videomuzda sizle troll tuzakları yapacağız. İlk önce şöyle bir yer kazın ilk tuzak için. Buralara T N T koyun. Hop. Şurayı da açın bir iki dakikalığına. Üstlerine şöyle şöyle kapatın üstlerini. Su yüzünden onu hiç kimse görmeyecektir. İlk önce şurayı açın. Bitişine kadar gidin. Bitişini eğer biliyorsanız, ben unuttum bitişini. Daha demin yaptım ama unutmuşum. Ha. Bitişinden bir sonrasını ayarlayın. Ve oradan üç blok kazın. üçüne de T N T koyun. Arkadaşınız bu T N T'yi bulunca e, ya kırar ya kırar ya kırar. E, kırarsa da siz burada bekçilik yapın. E, şuraya bir tane T N T koyun. Buraya da bir tane T N T koyun. Hemen şurayı kapatın. Şurayı da kapatın. Siz kendiniz buraya girin. Böyle küçük bir oda yapın isterseniz. Böyle küçük bir oda yapın isterseniz. Ee, şurayı da kapatın. Arkadaşınız ya burada bunu patlatmak ister. Patlatmak istediğinde ise e, siz altını kıracaksınız. Şurada anam. Şurada fail oldu. Ezan okunuyor bu arada. Tamam. Fail oldu. Ee, eğer e, buraya geliyordur. Yani büyük ihtimalle yüzde elli ihtimalle burayı kıracaktır. Ama gizgine ihtimallere karşı şöyle yap. Şurayı da açalım. Anam. Yine mi ya? Ha. Şurayı da açalım. Şurayı da açalım. Zaten burayı patlatacak.
Şurayı da açalım. Tek burası sizin olsun. Buradan çalışırsa eğer e, siz anam mesela neredeyim? Ha, bizim alan şurada. Eğer bunu patlatmak isterse buraya hiçbir şey olmayacak. Yok. Ben yanlış yaptım bu işe. Ee, şimdi hop bizim alana gidelim. Hoppa. Hı, bizim alan şurada. Şimdi şuraya şey koyun. Ha. Şimdi şuralara hep su koyun. Arkadaşınız ne oluyor lan burada diyecek. Bu fikirle de. Ee, hep buraları suyla kaplayın. Sonra üstünü kapatın. Buralar hep su olacak. Hı, sadece burayı kapatın. Bakın patlattığımızda hiçbir şey olmuyor. Etrafa hiçbir zarar görmüyor. Yani bu da arkadaşlarınızın gerizekalı olduğunu sayıyorsunuz. Ha, bu burada. Şimdi bu bunu patlatmaya çalışıyor. Bunu da yere düşüyor. Hop. Buraya düşüyor. Sonra buradan yere düşüyor. Yani bunu bir dağ olarak sayın siz. Böyle buradan geliyor geliyor. Buraya kaçmaya çalışsa da buraya düşecek. Böyle yüzmeye çalışsa da üstüne lav koyacaktık ama neyse. Şöyle şöyle. Arkadaşınız bunu bir dağ olarak sayacaktır eminim ki. Şöyle şunu bir dağ olarak yapalım.
Böyle bunu da olarak sayın. İlk önce arkadaşınız şuraya girdi. Aman oraya değil. T N T'leri patlattığımız, T N T koyduğumuz yere girdi. Yedi şakayı. Şöyle. Hop hop. Bu T N T'ler bir türlü patlamadı. Arkadaşınız da sinirlendi. Hemen böyle böyle patlattı. Kendini içine soktu. Etrafta böyle oldu. Hı. Sonuç bu arkadaşlar. Görüşürüz. Ee, bu videodan sonra yeni